Doğada bazı canlılar var ki resmen ben özelim diye bağırıyor. İşte onlardan biri Meksika semenderi ya da daha havalı adıyla Axolotl. Bu sevimli su canlısı adeta büyümeye üşenmiş bir Peter Pan gibi. Diğer semenderlerin aksine karaya çıkmıyor, solungaçlarını kaybetmiyor ve tüm hayatını su altında bir nevi çocukluk formunda geçiriyor. Resmen doğanın kendi gençlik iksiri. Ama asıl inanılmaz olan yeteneği bu değil. Bu minik kahraman, yenilenmenin ustası. Bir kolunu mu kaybetti? Hiç dert değil, birkaç haftada yenisi çıkıyor. Sadece kolu da değil. Kalbini, omuriliğini, hatta beyninin bir kısmını bile yeniden oluşturabiliyor. Bilim insanları yıllardır bu sırrı çözmeye çalışıyor. Düşünsenize, bu yetenek bizde olsaydı hayat nasıl olurdu? Ne yazık ki bu muhteşem canlıların doğal yaşam alanı olan Meksika'daki göller kirlilik yüzünden tehlikede ve soyları tükenmek üzere. Aksolotlular bize şunu hatırlatıyor. Hayat ne kadar zorlarsa zorlasın, kendini yenileme gücü içinde bir yerlerde saklıdır. Bu tarz ilginç bilgiler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.